Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttakin. Ve la udvane illa alel zalimin. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve fil mele'il a'la ila yevmiddin. Cenab-ı Hak ve Feyyaz-ı Mutlak ve Rabbul Felak Hazretleri haziri bil meclis olan ihvan-ı dini, duaya açılmış bulunan elleri, amin diyen dilleri yedi cehiminden azad eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, şu anda eda etmiş olduğumuz salat-ı cenazeyi ve esnasında okuduklarımızı dergahında kabule makbul eyle ya Rabbi. Bunlardan elde edilen sevabı evvela şanlı Peygamber Efendimizin mübarek ruhu şeriflerine hediye ve hibe eylediysen vasıl eyle ya Rabbi. Sevgili Peygamber Efendimizin şefaatlerine cümlemizi, ümmeti Muhammed'i, bütün ölülerimizi ve hasreten biraz önce cenaze namazını kılmış olduğumuz merhum Hacı Osman dayımıza nail mazhar eyle ya Rabbi. İlk insan ve ilk peygamber olan Hazreti Adem peygamberimizden son peygamber olan bizim peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e gelinceye kadar bu ikisi arasından ne kadar peygamberler, nebiler, resuller gelmiş geçmişseler cümlesine, cümlesine, haline, evladine, etbaine hediye ve hibe eylediysen vasıl eyle ya Rabbi. Onlarla bizleri aşina eyle ya Rabbi. Bütün mümini müminat, müslimi müslimatın ruhuna iman ile bu fani alemden ebed alemine ne kadar göçmüş olanlar varsa onların da ruhlarını hediye ve hibe eylediysen vasıl eyle ya Rabbi. Din için, vatan için, millet için, bayrak için, sancak için, iffet ve namus için düşmanlarla çeşitli cephelerde savaşarak neticede şehit olmuş bir cümle aziz şehitlerimizin ruhlarına hediye ve hibe eylediysen vasıl eyle ya Rabbi. Bidayetinden şimdiye kadar bu mahalleden, bu beldeden, bu civardan ne kadar ahirete göçmen olanlar varsa onların da ruhlarını hediye ve hibe eylediysen vasıl eyle ya Rabbi. Burada bulunan şu cami-i şerifi evvelce bina eden, sonradan imar eden, yapan, yaşatan bir nefesik olsun, hak ve hukuk kesiyle bu fani alemden ebed alemine göçmüş olanların da ruhlarına hediye ve hibe eylediysen vasıl ya Rabbi. Özellikle bugün bu güneşli havada işini gücünü bırakıp bu cenaze merasimine uzaktan yakından, kadından erkekten teşrif eden siz değerli cemaat-i müslüminden, analarımızdan, babalarımızdan, dedelerimizden, nenelerimizden, hocalarımızdan, cemi akrabalarımızdan ne kadar ahirete göçmüş olanlarımız varsa onların da ruhlarını hediye ve hibe eylediysen vasıl ya Rabbi.